sign Can Bey. Şimdi olmaz Leyla. Can Bey size bir şey vermem gerekiyor. Sanem geçen gün sizin evinize geldi. Bir dosya getirdi ama dosyanın içi boş çıktı. İşte o dosyanın içinde olması gereken belge buydu. Sanem bunu evde düşürmüş ben buldum. Ona verdim ama galiba biraz geç kaldım. Bu ikisi başından beri ortakmış ha. Sanem sizin bunu bilmenizi istemişti ama dosyayı size ulaştıramadı. Siz de onu dinlemeyince tabii. Ulan bir de beni affet falan diyorsun. Can Bey, Can Bey bakın aslında Emre Bey de... gelmemiş. Kesin arabayı park ediyorduk. Arkadaşlar Fabri'yle gelmemiş falan filan dedikodu yapmayın şurada. Terbiyesizlik. Evet. <laughs> Nereye bakılıyor acaba? Arkadaşlar ne oluyor? Kreş mi burası? JJ Koordinasyon. Evet. Arkadaşlar kendinize gelin. Ne oluyor burada? he Terbiyesiz terbiyesiz hareketler. Şunlara bak. İstersen çekirdek vereyim, çekirdek çıktı. Terbiyesiz adam. Ahlaksızlar kumpanyası. Ne oluyor? Kendinize gelin. Hiç misalim görmediniz. Arkadaşlar siz durumun ciddiyetinin farkında değilsiniz. Değiller. Hiçbiri durumun farkında değil. Burada sabahtan beri mokalar, latteler, filtre kahveler havada uçuşuyor. Bir kendinize gelin be. CC abartma istersen kahve de mi içmeyeceğiz? Ya Gülis, bak bu kahvenin ana vatanı Brezilya, orada bu kadar tüketilmiyor. Gidin isterseniz makineye ağzınızı dayayın. lakır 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 için böyle. CC, bir saniye susar mısın? Yani başladı mı en önemli anlarda susmak da bilmiyorum, onun da farkındayım. CC, arkadaşlar Ajans tarihin en büyük işini almak üzere. İnsanlar buraya geliyorlar bizimle tanışmak için. Nasıl yani? Biz gitmeyecek miyiz? Hayır, onlar geliyorlar ve ilk izlenim çok önemli. İlk, i̇lk intibar rezalet. Dayanıksınız. JJ, şu anda bile bile en sinir olduğum şeyi yapıyorsun ve ortama negatif enerji yayıyorsun. Bak, sol kolum uyuştu benim şu anda. Evet. Gündem anlaşıldığına göre JJ, her şeyden sen sorumlusun. Nasıl benim? Derin ne, ne yapayım ben? Ne? Öyle. En ufak bir hatada arkadaşlarını temsilen seni kovacağım. Anladım. O kadar. Öyle. Aa. Görüyorsunuz değil mi? Sizi temsilen beni kovacak. Ahlaksız, terbiyesizler. Dinlemiyorsunuz burada. Böyle bir bayılma hissi geliyor şu anda. Böyle mutluluk da var gibi. İçin tamam. Siz onu yani yatırın. Yani değişik bu his bizim benim çok ilginç. Çayınızı getirdim. Çok sağ ol. Özlemişim. Ben de. Çayı ya. Yani. Demlemeyi. Çık dışarı. Nasıl? Ya da dışarı çık. İkisinden biri yani. Anlamadım. Ha şey ya bu slogan. Slogan. ...şöyle göstereyim. Şu çalıştığımız firma var ya hani... ...doğa sporlarıyla ilgilenen, komplez Sport. Onun için böyle slogan çalışıyoruz da... ...dışarı çık falan işte. Çık dışarı falan gibisinden. Nasıl sence? Dışarı çık. Altına da defol git yazın. Yani yapmadığınız şey değil. Ha, sen şey... ...sarkastiyim diyorsun. Lafıma esirgemem. Acımadan sokarım diyorsun yani. Anladım. Okey. Okey. Yalnız bu bir iş. Biz hani buna daha böyle bir duygularımızı karıştırmadan yanaşırsak, objektif olabilirsek, o şekilde ilerlersek daha sağlıklı olacak her şey. Objektif. Evet. Yani ben objektif yaklaşmaya kalksam, bana da kağıdı alır, yırtarım yani. Ben hiç beğenmedim. Pardon da sebep. Saçma. Yani dışarı çık ne ya? Yani negatif. Oldu olacak. Seninle konuşmak istemiyorum. Yüzünü görmek istemiyorum ne bileyim senin söylediklerini ciddiye almıyorum falan değil. Beğenmedim. Sanem şimdi şu şöyle, bu daha çok hani doğada kal gibisinden. Doğada kal. Doğada kalsa doğada kal deyin o zaman Can Bey. Yani doğaya gelin deyin, ne bileyim piknik yapalım deyin. Ne söylemek istiyorsanız insanlara direkt olarak söyleyin. Yani böyle duvarlar koymayın insanlarla aranızda lütfen. Yani bir insanın kendini açıklamasına izin verin. Önyargılı olmayın. Bir insan hata yaptıysa eğer neden hata yaptın acaba diye bir sorun bakalım. Biz hiç mi konuşuyoruz hala? Hayır. Evet karışık. Sanem. Sen bence bir dışarı çık şöyle bir. Oksijen al temiz hava al. Bol bol içine çek. Bugün çünkü büyük gün. Benim kızıma çok ihtiyacım var. İhtiyacınız mı var? Toplantıda. Dışarı çık gibi oldu bu da. <laughs> ama çöp. Hiç beğenmedim. Macera yani. Evet evet macera doğru ama kaykayla yani doğayı çok var. Hop. Ben olayım sen onu al. Ha. Birini ver bana. Ha hangisi? Ağız ha, oldu. Evet. <laughs> Tamam. Vedalaş artık. Tamam. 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 <laughs> Aldık tamam. Buyurun Can geldiler. Hoş geldiniz. Merhaba. <laughs> can David. Merhaba. Bugün ajansınıza markamızı tanıtıp reklam kampanyamızın birifini vereceğiz. Sonra da heyecanlı kreatif çalışmalarınızı bekleyeceğiz. Bismillah lafa girdiniz öyle bir soluklansaydınız. Buyurun geçelim. Ben <laughs> de en geldiniz. kısa sürede soru yapacağım. Buyurun. Bir de halkla <laughs> ilişkiler uzmanımız var ama o trafiğe takılmış. Bekleriz, sıkıntı yok. Bakmayın, Hiç önemli değil, biz daha başlamadık zaten. Herkese merhaba. Merhabalar. Merhaba. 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 Hiç beni görmüyorsun Gamze. Can! Yok artık inanmıyorum ya, gel. Gel, gel buraya. <laughs> Nereden çıktın sen ya? Gamze benim çok eski arkadaşım arkadaşlar. Evet, o yüzden bu business kıvamından biraz çıkmış olduk. Kusura bakmayın. Evet. Evet. Başlayabiliriz. Evet. Sanem, kalemi niye sıkıyorsun? Sanem. Sanem, git kendine. Sanem, kendine gel. Sanem. Kendine gel. Can Bey, kreatif çalışmanızın sonucunu en kısa zamanda görmek isteriz sizden başka dört ajans daha var. Süratle hepsini değerlendirip yeni sezona yeni ajansımıza girmek Siz istiyoruz. Hiç merak etmeyin şu an ajansımızın bütün gri hücreleri sizin için seferber olmuş durumda. Harika görüşmek üzere. Görüşürüz çok sağ ol kolay gelsin. Hop seni bırakmam. Ben buradayım. Ee, tabii ki bırakmayacaksın yani o kadar zaman sonra görüşüyoruz. Bir şey söyleyeceğim hiç değişmemişsin abi. Vallahi sen bayağı bir değişmişsin. Ya olgunlaştıkça bir yakışıklı olmuşsun. Çay içer misin? Herhalde yani. Odama geçelim o zaman gel. Ben yaparım çayı ben yapayım. Tamam harika. Sanem ne yapıyorsun kahve mi işletiyorsun biraz cool ol. Niye buldun bacak? Yani samimiler bilemedim. Tam olarak şu şu duygudalar diyemem. İlginç ee, tahminlerin doğru çıkmayabilir ama çok samimiler. Arkadaş olduğunu sanmıyorum şüphedeyim. Zihnim beni yanıltıyor da olabilir. C. C. Efendim. Bence eski sevgilisi. Evet. Evet. Olabilir. Doğru. Güzel bir tahmin. Yani kadın atletik. Spor salonunda tanışmış olabilirler. Amazon ormanında denk gelmişlerdir belki. Mississippi Delta'sında böyle ah sen de mi buradaydın gibi bir tanışma olmuş olabilir. Küllenen bir aşk olabilir, küllerinden doğacak bir aşk olabilir. Yok. Yok canım. Bence şey yani Eski okul arkadaşı bunlar. Ben öyle görüyorum yani burada. Neden? Çünkü e, yeni işi alacağız ya. Hı hı. Can iletişim kuruyor. Çok normal neden? Sosyal meslek çünkü bizimki. Yani, e, Derencim sen de çok inanmadın bu söylediklerine bence. Şüphedesin. Evet. Ben nasıl bu dedikoduçu konuda düşüyorum ama? Ne oluyor? Hiç mu şimdi bunlar bana ha? Bazen çok yersiz hareketlerim var bazen. Bazen kesin, çok yersiz hareketlerim. Kesin eski sevgilisi kesin. Öyle mi diyorsun ya? Evet baksana. Ben de şüpheleniyorum. Vay be Gamze demek öyle ha. Neredesin ya bunca zamandır? Asıl sen nerelerdesin kaçak? Ya bir kayboldum bir daha bulamadım seni. Hah çaylarımız da geldi. Gel sen gel. Ya, gel gel. tavşan kanı hem de. Öyledir, öyledir. Beni de çaya sen alıştırdın biliyorsun değil mi? Hmm. Hı, hı. Bir Teşekkür bile yok artık. E kamplarda sabahlarken falan? Aa evet, İran çayı içiyorduk değil mi seninle? Hı hı. Aynen, aynen. Ama bakıyorum sen epey bir değişmişsin. Yani böyle kapalı ofis ortamları falan. <laughs> Bana diyene bak, topuklu ayakkabılar falanlı filanlı elbiseler. Ya bırak şimdi. Nerede benim tanıdığım o tarzan ruhlu Can Divit? Nerede benim o tanıdığım Amazon ruhlu Gamze? O neredeyse, o da orada işte. <laughs> ee Bambi, anlat bakalım. Kamp yapıyor musun hala karavanla falan? Ya Bambi deme artık ya. Öyle ceylan gibi dağlarda sektiğim günler geride kaldı. Karavanı da sattım. Hı. E zaten en son seninle bir kaçamak yapmıştık. O da sondu. Ya ne günlerdi becan. Can? Ben bir daha o kadar güzel bir kamp yaşamadım biliyor musun? Ama yani bir daha yapalım dersen ayarlayabilirim aslında. Arkadaşlar falan var. Çok yaşa, çok yaşa. İyi yaşa, iyi yaşa, sağlıklı yaşa. Sen bıraksan mı o toz işlerini falan filana? Çıkabilirsin istersen yani. Çok, çok toz olmuş. Ya Sanem, şimdi ben bilirim senin polen alerjin tuttu, ha? Hapşırdın mı bir kere habire hapşıracaksın. Önünü alamayacağız, bunun önüne geçemeyeceğiz. Sen bırak hiç yorma kendini. Zaten içeride sana ihtiyaçları vardır. Aranan elemansın, malum. Beli çok iyi tanır. <laughs> Böyle beli, de zaten bir şeyler olacak, kalk bence. Ha. E tamam. tamam. Ben buralardayım. Okey, okey. Tamam. Biz zaten bir tur daha çay alırız, sen uğra. Dokunur. ...kokunmasın size. Yani anladığım kadarıyla çok fazla çay içiyorsunuz. Ben başka bir şey vereyim size. Ne vereyim? Tamam bakacağız işte çaydı, suydu, kahveydi. Ben ses edeceğim sana, eledeceğim yani. Pekala. O zaman ben buralardayım. Ee, bir göz devirme kadar uzaktayım. Devireceğim ya göz devireceğim ya bir şeyler devireceğim. Bakacağım yani. biraz değişik bir arkadaş galiba. Çok, çok. Baya baya değişik. <laughs> Aklınız kalmasın, görev yerime gidiyorum. Kızım boşa kürek çekiyorsun. Ya seninle uğraşamayacağım ben şu anda. Mantığının sesiyim ben. Korsanda gidemem. Allah Allah, ne tesadüf. Hep böyle Bambi Gamze'ler ortaya çıktığında pırt veriyorsun. Sülün gibi kız. Endam desen endam, kariyer desen kariyer, bacak desen bacak. Beş tane sanem çıkar kızdan. Vay yeter bir artık! Ee... Yeter bozulduğunu artık! Bu kadar paranız var! Değiştirin şu makinayı ya! Kimle konuşuyorsun sen? Ne oldu sen? Kıskançlıktan iyice kafayı yaktın. Ne yapıyorsun sen? Ne kıskançlığı? Ne alakası var? Kızı diyorum ya. Kız gelmiş ya. Kim o? Yeni polen mi? Nasıl bir kız o? Nereden gelmiş? Ha voleybolcu mu? Manken mi? Böyle blokaj mı vuruyor acaba? Ne yapıyor? Vamp bir kız mı o? Vamp değilmiş, kampmış. Yani mağara kadınıymış. Mağara kadını mı? Ne? Ne Ne diyorsun Sanem şu an? Ah ben bir bilsem. Bir anlasam. Ay, Aa Ayhan arıyor. Ayhan arıyor. Şu anda açamam. Ya, Ayhan ne? Açsana. Yapacağım? Açamam. Ee, kolide çıktı ya o kaderim olarak. O yüzden açamam ben şu anda. Açamam. Açarsın ya, niye açmıyorsun? Aç şunu. Açamam, açarsam eğer, şu anda açarsam görüşmeye başlarız. Görüşmeye başlarsak sevgili oluruz. Sevgili olursak evleniriz, evlenirsek çocuğumuz oluyor. Benim akrabalarda falan öyle oldu çünkü. Sonra bıdır bıdır, bıdır bıcı, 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 bıcı bıcı ortada geziyorlar. Olmaz, sonra dede oluyorsun falan. Olmaz, açamam o yüzden. Evet, buna kabul et tuşuna bastığın anda bunların hepsini kabul etmiş oluyorsun. Yani bunu kaydırdığın anda bu kayıyor ama... ...senin hayatın kayıyor. Benim ben hayatım kayıyor. Bana ver, bana kayıyor. ver. Bana ver. Açamam bana ver. Hayır! Açamam. Mi? Açayım. Açayım. Kaydırma! Açamam. Açıyorum, kaydırma. Aman açma, açarsın falan. Alo Ayhan. Ne yapıyorsun? Ne yapayım kardeşim? Yüreğimin götürdüğü yere gitmeye çalışıyorum ama... ...yolda çalışma var, ulaşamıyorum bir türlü. Ya ben bu CC'ye niye ulaşamıyorum bir türlü? O da kendine ulaşamıyor şu anda. Nasıl yani, yanında mı? Yanımda değil. Sen arayınca panikledi. Kaçtı sonra da. Kaçtı mı? Evet. Herkes gibi kendi aşkından kaçtı yani. Ya sana bizim bana bir şey söyle ne olursun ya bir akıl ver yani. Benim hiç sevgilim olmayacak mı yani? Kendin acı olsa kendi kafasını sürermiş Ayhan değil mi? Ya aslında şöyle baş başa kalabilsek bence yeniden kendisi açılacak bana biliyor musun? Hmm. Öyle mi diyorsun? Senin burada olur demen gerekiyor kardeşim. Baba hmm. benden daha ümitsiz vakas. Ne sen? Yemin kapat. Bütün özgürlüğümü yerle bir etmeden kapat. Ben bulurum çaresini. Şişt. Neyin çaresini bulursun? Neyin çaresini bulurum? Emre'min çaresini. Ben bulayım. Geleyim abi. Emre'min hım, hım, çaresini. Hmm çaresinde bulunca ben sana haber veririm abi. Umumumun hım hım çaresini. Biz anlamıyoruz sanki. Evet bu güzel. E, dosyalayalım bunları ama. Diğerlerinin yanına koyalım olur mu? E, onlar Arkadaşlar. Öyle... Evet. Bu işle ilgili elinizdeki notlarınızı fikirlerinizi toplayın. Bugünkü toplantıda müşterinin talebine uygun mu değil mi onu bir değerlendireceğiz. Yalnız elle tutulur bir fikir çıkmazsa yeni fikirler bulmamız lazım hemen. Çünkü vaktimiz çok kısıtlı. Evet arkadaşlar hareket. Hayat aksiyondur. Hayat İşleri görelim. Aksiyon yapsana. Ee, Gülis sen Can Bey'in notlarıyla ilgili bana bir dosya hazırlar mısın? Hazırladım bile Deren Hanım. Buyurun. Süpersin Gülis. Çok teşekkür ediyorum. Ceycey. Ben eee. Ben de teşekkür ederim Güliz. Gerçekten süpersin, harika. Onu mu diyorum ben Ceycey? Sen ne yapıyorsun? Ee, ben ne yapıyorum? Ben de dosyalamalar yaptım burada. Ee, panik halinde bir koşuşturma var şu anda ajansta. O şekilde e, şeyler tam nereye odaklanacağım yeri tam bulamadım ama bulacağım. Ama sen benim yaşam enerjimden çalıyorsun şu anda CC Tamam ben sana bir iş bulacağım hemen. Böyle olmaz çünkü. Ha buldum. Sen toplantıdaki notları bir araya getir. Yalnız onları saçma sapan olanlarını ele. Vakit kaybetmemiş oluruz. Sanem, bir saniye konuşabilir miyiz ablacığım lütfen. Abla çalışıyorum ben konuşamayız şu anda. Sanem çok özür dilerim ablacığım. Bak o kadar üzgünüm ki çalışamıyorum yemin ederim. Ben konuşmak istemiyorum abla. Sanem farkındayım seni kırdım ama inan ben de çok üzgünüm. Lütfen yapma böyle. Bana biraz zaman ver olur mu? ben artık kalkayım Can. Sen de bir an önce çalışmaya başla. Tamam canım benim, haberleşiriz. Yalnız numaran yok bende. Hı. Hmm. Ben hala aynı numarayı kullanıyorum. Sen aynı numarayı kullanıyorsun da ben bir elli kere falan telefon kaybettim. Yani bütün numaralarım gitti. Sen yedeklemiyor musun telefon numaralarını? Ay yok ya, öyle şeylerle uğraşamıyorum. Zor geliyor bana. Hmm, kolayı var ya, versene telefonu. Bak, bu uygulamayı telefonuna indiriyorsun. Hı hı. Bütün telefon numaraların, işte önemli dosyaların... ...videoların, fotoğrafların falan hepsi buraya saklanıyor. Gerçekten mi? Ben buna niye haberim yok? Can David, yine ufkuma açtın. Her zaman. Hazır. Süper. ...göreşelim ama bak kaybolma yine. Oh, nereye kaybolacaksa adam. Bundan sonra yüksek ihtimalle oh, birlikteyiz zaten. Senin. Öyle arkadaş torpili falan bekliyorsan hiç boşuna heveslenme. Ben bir şey soracağım. Samimi fikrini soruyorum ama. Sence şu gördüğün varlığın torpili ihtiyacı var mı? Söyle bana. Hı? Alacaksın değil mi o işi? Taktın yani kafaya. Affedersin ama herhalde. Ay klasik can dibit özgüveni ya. Nerede görsem tanırım. İş dışında da görüşelim ama. İlk boşlukta alo diyeceğim sana. Gel buraya. Sen çok iyi bak. Görüşürüz. Çık. Tamam. Ne yapıyorsunuz orada? Ne öpücük atıyorsun? bileyim boşluğuma geldi, sen niye sarılıyorsun? Bir de bu kadın çıktı benim başıma geliyor musun?